Bu hesabı veremeyiz. <laughs> Hiç şüphe yok ki bu çağ çok şey öğretti çocuklarımıza. Bir kere kendilerini sevmeyi öğrendiler. Sınırlar koymayı ve özgüvenli olmayı. Doğrudur da bu değerlerin her biri. Ancak bir sıkıntı vardı biz ebeveynlerin atladığı. Hem de çok büyük bir sıkıntı. Hayır, hayır diye diye bu çocuklar birilerine veya bir şeylere ufacık bir rahatsızlıkta dahi kaçıp gitmeyi öğrendiler. Ve belki de sen önemlisin mottosunu söyleye söyleye kendilerine farkına bile varmadan sanki çok da matah bir şey yapıyorlarmış gibi neredeyse bencillikten ölmeyi. Büyükler olarak bizler kesinlikle öyle ince bir değeri göz ardı ettik ve yok saydık ki çocuklarımızı yetiştirirken şimdi çoğu ya çok geç fark ediyor ya da hiç anlamlandıramıyor neyin eksik, neyin yanlış veya neyin boş olduğunu bu dünyada. Yaşamlarında hep bir telaş, hep bir sıkıntı, hep bir defo var. Nedenini bilemedikleri, çözüme gidemedikleri ve umutsuzluğa düştükleri zaman zaman. Peki ne o? Biz yetişkinler neyi yanlış yaptık? Ve hala daha da ısrar ediyoruz aynı yanlışta. Hangi değeri kazandıramadık çocuklarımıza? Bugünlerde eksik olan ne? Sıkı durun, geliyor. Söylüyorum şimdi işte. Birlikte yaşayabilme becerisi. Evet. Aa diyorsunuz, gülümsüyorsunuz belki de. Nasıl olur? Nasıl atlarız? Değil mi? Hatta şu an kabul bile etmek istemiyordur durumu bazılarımız. Yok canım, olur mu öyle şey diye kendi kendimize konuşuyoruzdur. Fakat öyle inanın. Bu tespiti bir eğitimci, bir öğretmen ve bir gözlemci olarak söylüyorum. Sayın anne ve babalar, Nasıl büyük bir talihsizlik ki bu, evlatlarımıza birlikte yaşayabilme becerisinin aslında neredeyse hayatta kalabilmek için bir mecburiyet olduğunu anlatmayı unuttuk. Ama bilerek kimi zaman, ama bilmeyerek. Ama iyi niyetle, ama bencilce. Ama elimizde olmayan sebeplerden ötürü, ama umursamadığımız için. Ne fark eder ki? Sonuç değişmedi. Şimdi tam da bu yüzden kalabalıklar içinde yalnızlar çocuklarımız. İlişkilerinin akışında kopuk gençlerimiz bugün birbirlerinden ve toplum içinde uyumsuz bir kuşağın temsilcileri olarak varlar ya da kayboldular göz göre göre kutuplaşarak. Bu arada elbette çoğunluktan bahsediyorum. İstisnalar kaideyi bozmaz. Kendimizi kandırmayalım, olur mu? Çok uzatmak da anlamsız aslında. Söylemeye çalıştığım net ve berrak, anlamak isteyen herkes için. Birlikte yaşayabilmenin insani değerleri vardır, sabır gibi, saygı gibi, hoşgörü gibi, adalet, denge, empati gibi. Bunların hepsi de bizim aslında kadim değerlerimizdir. Eğer biraz daha gecikirsek bu değerlerin kıymetini anlamakta ve anlatmakta, korkarım ki milattan önce 400'lerde Diyojen'in yaptığı gibi bizler de ellerimizde fenerlerle güpegündüz insan aramaya başlayacağız sokaklarımızda. Çünkü evlatlarımız artık çıkmak üzereler insanlıktan. Ve eğer böyle hiçbir şey yokmuş gibi davranmaya devam edersek, aldırış etmezsek ve üzerimize düşen sorumlulukları almazsak bizler, yok bu yolun dönüşü. Yani köprüden önceki son çıkıştayız sevgili anne ve babalar. Artık fark edelim durumun ciddiyetini ve gerekeni yapalım çocuklarımız, gençlerimiz, yarınlarımız için. Çünkü sonra hakikaten bu hesabı veremeyiz. Ne önceki kuşaklara ne de sonraki kuşaklara. Hem de hiçbirimiz.